Peki.
Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinize de çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Ee, on dokuz Mayıs'la ilgili bir projesi bu T R T'nin. Türk ulusu için çok önemli bir gün. Türk sporunun genç ve gelecek vadeden oyuncularından biri Şehmus Hazer. Ahmet de Balıkesir'de yaşıyor. Basketbola çok ilgili. Dün Instagram hesabına baktım, çok güzel videoları vardı ama bugün silmiş onları. Demin göremedim. Ee, güzel de bir eşleşme oldu. Bandırmayı, Bandırmayı da destekliyor. Öncelikle Ahmet'e sorayım Şehmus.
Tamam.
Neler yapıyorsun Ahmet? Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Kendini bir tanıtır mısın bize?
Ben e, liseye bu sene başladım. dokuzuncu sınıftayım. on beş yaşındayım. altı yıl oldu basketbol oynamaya başladım. Ben altı altı sene oldu oynamaya başlayalı. Şu anda devam ediyoruz öyle çalışmaya.
Ee,
Ama tabii evde pek çalışma şansımız olmuyor. Sokağa da çıkma şansımız yok. İşte şu zamanın bitmesini bekliyoruz şu an.
bir basketbol takımında oynuyor muydun?
Oynuyordum ama işte geçen sene imk- çok imkansızlık yaşadım. O yüzden şu an yok. Şu an boştayım yani.
Şehmus da Teksüt Bandırma'da, onun da çok ilginç ve güzel bir hikayesi var. O da yetenek, e, taramasıyla Batman'dan geldi.
Evet.
Teksüt Bandırma'da çok önemli bir rol edindi. E, kendisine sormak istediğin sorularla başlayalım istiyorsan.
Tamam, başlayalım. Ee, Şehmus abi, hayatının dönüm noktası ne oldu?
Ee, ona başlamadan önce hepimizin e, bayramını kutlamak istiyorum. Ulu Önder Atatürk yüz bir yıl önce bugün e, Samsun'dan hareket ederek başlattığı Kurtuluş Savaşı'nda. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, benim hayatımdaki dönüm nokta ise dediğim gibi ben e, senin yaşlarda, senden bir yaş falan küçükken başladım basketbola. Ben de böyle e, daha küçük bir yerde başladım. E, olanaklar çok fazla değildi. Çok fazla olanak yoktu tabii. Oradan Teksüt'e gidişim, yani eski adıyla Banvit'e gidişim dönüm noktam oldu diyebiliriz buraya gelmemde.
Ee, peki Teksüt gibi bir e, takımın senin için de katkısı oldu. Yani ne gibi katkısı oldu sana gelişimin için?
Yani küçük yaşta geldiğin için e, sen mesela çok imkansızlıklar yaşadın diyorsun ama e, bu olaylara, imkansızlıklara rağmen pes etmemek lazım. Benim de başıma öyle şeyler geldi.
Evet.
Zor dönemlerim oldu. Yani herkesin farklı seviyelerde e, farklı problemleri oluyor. E, ben ise hiçbir zaman vazgeçmemek en önemli bu seviyeye gelmemde diyebiliriz yani. Her olumsuzluğa, hem her kötü olaydan sonra ders çıkarıp yoluma daha güçlü adımlarla devam ettiğimde, ettiğimden dolayı böyle oldu diyebiliriz. Teksüt'ün de e, buna yar-, e, faydası şöyle oldu. Genç bir takım olduğumuz için e, orada küçük yaşta hepimiz, ya çoğumuz ailemizden uzak geldiğimiz için onların bize e, aile şefkati sağladığından dolayı e, böyle oldum diyebilirim yani.
Ee, mesela en büyük hayalin ne, ne, ne Şehmus abi en büyük hayalin?
Yani en büyük hayalim tabii N B A'de oynamak. Yani iyi bir oyuncu, idol olmak istiyorum tabii. Şu an işte yavaş yavaş hedeflerimi, hayallerimi yavaş yavaş adımlarla gerçekleştiriyorum. Ee, en son işte N B A draftlarına katıldım. O da katılma şansı yakaladım ve bir sonraki hedefime da hazırlanıyorum. Oraya gidebilmek, orada oynayabilmek için, e, çalışıyorum ve çalışmalarıma da devam ediyorum diyebilirim.
E, basketbolda sence en önemli üç etken ne abi? Yani hız, teknik, güç anlamında.
Ee, ne diyebilirim o konu hakkında? En önemli üç etken asla pes etmemek diyebilirim birinci etkene. Asla pes etme, her şeye rağmen, e, daha sağlam, daha güçlü olman lazım. İkincisi çok çalışma diyebilirim. E, ve üçüncüsü de sabırlı olma diyebilirim. Yani sabırlı olmak gerekir bu işte. Bazen, e, şey yapamıyorsun yani. E, nasıl diyeyim sana, çalışmaların karşılığını bir günde, iki günde, üç günde, bir ayda alamıyorsun. Bazen o yaptığın çalışmaların, e, faydasını üç yıl sonra görüyorsun. E, o yüzden biraz da sabırlı olmak gerekiyor bu işte.
E, bu sezon beş yabancı oyuncu da gitti. Bu sizi nasıl etkiledi? Avantajı oldu mu sizin için?
Anlamadım. Tekrar sorabilir misin?
E, bu sezon birkaç ay önce yaklaşık beş beş yabancı oyuncu da gitti. Bu sizi nasıl etkiledi?
Evet.
Avantajı oldu mu?
Yani zaten biz genç bir takım olduğumuz için çoğu oyuncumuz oynuyorduk yani. Yani aldığımız sorumluluk da hemen hemen aynıydı. Onların gitmesiyle, e, nasıl diyeyim sana, hepimiz, ya bütün yük bizde kaldı. Zaten Türk oyuncular olarak biz takımın, e, e, ana etken olan oyunculardık. Yani yabancılardan çok bizim ne yap-, ne yapmamıza bağlıydı takım. Bizim fazla, e, katkı verdiğimiz çoğu, yani iyi katkı verdiğimiz çoğu maçı kazanıyorduk. E, şimdi ise tam tersi oldu. E, bütün şey bize yüklendi. beş, altı Türk, altı mı yedi Türktük, e, şeyden. yedi Türk'le birbirimizi zaten tanıdığımız için kendimize olan güvenimizden dolayı böyle çok kötü geçmedi o süreç bizim için diyebilirim.
En iyi anlaştığın oyuncu kimdi bu sene abi?
Ee, yani çoğu, çoğu oyuncuyla anlaşıyordum. Türk mü yabancı mı soruyorsun şimdi? O da şey oluyor.
Yabancı.
Yani çoğuyla, yani dediğim gibi oyuncular bayağı iyi karakterli ve çok iyi insanlar olduğu için hepsiyle bayağı bayağı iyi anlaşıyordum. Bir Jamie ile, Jamie Smith'le aramda biraz şey, daha iyi bir ilişki vardı, abi kardeş gibi, onu diyebilirim yani, ama çoğuyla iyiydi yani, hiçbir fark yoktu. Hepsi aynı seviyedeydi.
E, bu genç yaşta Şampiyonlar Ligi'nde oynadın abi. E, nasıl oldu senin için? Bir deneyim oldu mu?
Yani, e, Avrupa maçlarında oynamak tabii çok güzel bir şey. Farklı ülkelere gidiyorsun, farklı, e, basketbolcular da tanıyorsun. Yani nasıl diyeyim sana? E, böyle keşfe, kendi alanını da büyütüyorsun, görüş açını genişletiyorsun yani diyebilirim sana. E, daha geniş bakıyorsun olaya. Avrupa'daki maçların sana faydası bu oluyor. Daha çok oyuncu gördüğün için, daha çok takım ve sistemleri farklı olduğu için bakış açını daha da genişletiyor diyebilirim.
E, maç içinde üçlük atmak kolay olmuyor. Özellikle son son dakikada falan. E, sen ilaveten bir çalışma yapıyor musun?
Yani o dediğin şey tamamen aynı kuvvetle alakalı. O sonda e, şutun girmemesi veya yorgunlukla alakalı genelde. Ben de onun için ekstra e, daha çok kuvvet antrenmanı ve e, kendimi yorarak yorucu bir şut idmanı oluyor mesela. Statik değil de biraz hareketli, o maç sonunu e, hayal ederekten atmaya çalışıyorum orada.
Basketbol nasıl başladın abi? Hangi hevesle başladın?
E, basketbola başlamam e, şeydi, tamamen hobi olarak başladım. E, e, kaç orta orta sınıf e, orta sınıf falan olması lazım. Ortaokulda falandım galiba. E, arkadaşlarım sayesinde başladım ben buna. E, biraz daha küçük, diğer basketbolculara nazaran geç başladım ben biraz daha. Onların sayesinde hobi olarak başladım dediğim gibi. Sonra ise e, Banvit'e gelebilme, e, profesyonel olabilme şansım ve e, hedeflerim doğmaya başladı bundan sonra. Ve öyle başladım diyebiliriz basketbola. Aynen öyle diyebiliriz.
E, Texas'a gelmek için ailenin yanından gidip çok uzağa gittin. Bu seni etiketledi mi ilk birkaç ay önce?
Evet.
Birkaç ay etiketledi mi yani seni? Etkilendin mi bundan?
Yani dediğim gibi küçük yaşta gittim ben yine on, on beş yaşında, senle yaşıtken herhalde gittim.
O yaşta kolay olmuyor tabii.
Ee, evet, yani ilk kez ailemden uzak bir yere gidiyordum. Ee, benim için bayağı zordu çünkü aileme bayağı bağlıyım. Onlar da bana bayağı bağlı oldukları için ikimiz açısından da zordu. Tabii ilk gittiğim bir ay e, şey oldum yani nereye geldim diyor. Hiç kimseyi tanımıyorsun. Hiç, e, hiç, hiç, hiç tanıdığın yok, bildiğin yer yok. Tek bildiğin şey gittiğin yerde basketbol. E, ve öyle zor oluyor tabii ilk zamanlar. Ama ilk bir aydan sonra işte dediğim gibi onların aile gibi olmasından dolayı çok zorlanmadım yani.
Bandırma Kulübü ile ilgili bazı e, haberler de çıkıyor.
E, biz
Tabii çok seviyoruz. Ben burada araya girmek istiyorum bir şeyde. Bandırma Kulübü'nün buradaki size yaklaşımı ile ilgili bir şeyler de söyler misin? Size verdiği eğitim, sizi yetiştirme tarzı. Bu konuda da birkaç şey ekler misin Şehmus?
Yani onların bize verdiği eğitim, yani küçük yaşta geldiğimiz için bayağı küçüğüz. Onların bize öncelikle insanlara karşı davranışımız olsun, her şeyden önce e, davranışa dikkat ediyorlardı. O konuda yardımları oldu ve küçük yaşta geldiğimiz için yani oradaki insanlar antrenör, o antrenör yöneticiden daha çok abi kardeş ilişkisine döndüğünden dolayı birbirimize hep böyle bakıyorduk. Ee, onların da bize bu gelişmemizde, e, basketbola karşı bakış açımızda olsun, e, çalışmalarımıza kar-, e, bakışlarımız olsun, her şeyimize çok yardımcı oldular diyebilirim.
Evet, Ahmet, alalım sorun varsa başka.
Ee, biz daha iyi olmak için ne yapmalıyız abi?
Yani asla asla e, vazgeçmemek lazım dediğim gibi e, her e, herhangi bir olumsuzluk yaşam, yaşamışsan bile e, şey yapman lazım. Kendine o olumsuzluktan ders alıp e, önüne daha sağlam adımlarla, daha çok çalışarak ve dış etkenlerden gelen kötü şeyleri tamamen silerek, dinlemeyerek kulağını kapatacaksın o tür tarz şeylere ve sadece kendin için çalışmaya bakman gerekiyor. Ee, ondan başka ne diyebilirim? Başka bir şey yok bu kadar.
Basketbolda atletizm önemli mi abi? Yani tabii önemli de maç içinde falan yani hızlı olmak lazım. Bir anlık bir oyun sonuçta. Bir anlık düşünüyorsun.
Yani dediğin gibi hani bir an karar verme sürene göre belli oluyor ne kadar iyi oyuncu olup olmadığın. E, bu yüzden şey yapman gerekiyor. E, tabii hızlı olman lazım. E, atletizmin de etkisi oluyor bu, bu tarz şeylerde. Çünkü günümüz basketbolu iyice hızlanmaya başladı. Eskisi gibi durağan değil. Şimdi artık çok tempolu oyuncular, çok tempolu setler, çok tempolu takımlar geliyor. Ve ona ayak uydurmak için de yani atletizmin iyi olması gerekiyor.
Ee, Hakan Hoca takıma e, birka- birkaç sene önce geldi galiba. Ee, onun sana ne gibi katkısı oldu?
Evet. Yani Hakan Hoca'nın bizden istediği şey şuydu öncelikle genç oyunculardan savunma yapmamızı istiyordu ve e, en önemli istediği şey şuydu, az sürede çok iş yapabilmemizi istiyordu. Öne, e, en çok dikkat ettiği şey bu olabilir diyelim. Yani az sürede çok iş yapmaya özen gösteriyordu diyebilirim Türk oyuncular açısından.
Ee, benim söyleyeceğim başka bir şey yok abi. Yanıtladığın için sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan bayramımız kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Ahmet, güzel sorularından dolayı sana teşekkür ediyorum. Kariyerinde başarılar. İnşallah mutlu olacağın güzel bir basketbol hayatın olur.
Sağ olun.
Şehmus, sana da bizi kırmadığın için çok teşekkürler.
İnşallah.
Başarılarla dolu bir kariyerin olsun senin de.
Ben teşekkür ederim hepinize.
Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Sağ ol.